Geldik Forza Horizon 5'in yeni bir bölümüne, yeni bir haftasına daha doğrusu. 2018 ATS GT. Bu ATS GT bana bir tık şey anımsattı. Ford GT anımsattı. Ne alaka derseniz şu arka stoplar bir tık Ford GT'yi anımsatmalı değil. Çok hatırlamıyorum ama bu araba Forza Horizon 4'te var mıydı yok muydu çok emin değilim. Aa, burası açılıyor mu? Bakalım kanka. Nasıl bakıyorduk buna? Dur bakayım. Bir şey değil mi? Esaslı ha. Oo, nerede kaldığımı unuttum. Evet, tamam hatırladım. Ne demiştik? Forza Horizon 4'te var mıydı yok muydu tam olarak hatırlamıyorum, çok emin değilim ama çok büyük ihtimal vardı diye hatırlıyorum ben. Oy, aa, oğlum kapı açılışı çok iyi lan bunun. Baba içeriye bakma şansımız var mı? Oğlum araba <laughs> ya bunu zaten biliyoruz. Hayır kurma gitti şey koydu. Benimki neydi ki? Dur hemen şuradan 2 dakika şey bulalım. Tamam, bunu yapalım. Ben buraya basmak değil de amacım ama. Ha bir dakika, buradan başlatabiliyor muyuz arabayı? Sesini duyalım kanka o zaman. Hos. Bak bak bak. Ayarlar, harita. Okuyamadım burayı, affet. Ay. <laughs> Çok zevkli lan burası. Tamam, şuradan bir çıkabiliriz artık. Çıkmayı bulursam çıkacağım. Araba esaslı ya. Araba çok güzel. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Hemen bir çıkalım. Bunun şeyine bakalım. Stok hali ne kadar? Yani daha doğrusu stok hali ne kadar basıyor diye bakalım. Hadi bakalım. Şeyi kapattık. Radyomuzu kapattık. Şöyle araca baktığım zaman potiye kalktı lan. Ne yapıyorsunuz lan deliler? Şöyle bir arabaya bakacağım. Haydi. Araba iyi gibi lan. Dur ben bunu burada bakmayayım. Hemen 2 dakika şurada bakalım. Şuradan çıkalım. Ufak ufak bakalım. Arabanın görüntüsü çok garip. Yani arkadan Ford GT'ye benziyor. Önden Ferrari, McLaren ve Jaguar karışımı bir araba olmuş. Launch yapamıyoruz. Çünkü debriyajı kullanamıyorum. Neyse, debriyajın ayarını tutturamıyorum klavyede. Baba hazır mıyız? Buradan çok garip gözüküyor araba. Araba çok güzel ama. Benim tahminim bu araba bu şekilde bir 340 bassa 340 çok kafi. İçten de bakalım. Hatta şöyle direkt kadranı görelim. 6'da tıkanlı. Ayarlayacağız o zaman 6'yı. 6'da güzel tıkanlı çünkü. Bakayım gittiği yere kadar gideyim bakayım. 340, yani 350 desem bunun stok haline yine çok iyi bir rakam. Yani harbiden çok iyi bir rakam. Hiç kötü bir rakam değil yani. 340, 350. Ya da direkt 340 diyelim buna. Hiç abartmaya gerek yok çünkü. Buradan da hemen eve ışınlanalım. Oradan hemen 2 dakika modifiyemizi edelim. Sonra tekrar otobana gelip basalım. Yani en güzeli olur. Bence de öyle yapalım. Şimdi ben öncelikle tasarım ve boyalara dedim. Bakayım orada güzel tasarımlar yoksa arabaya sade bir renk yapabiliriz diye düşünüyorum. Bak şu hiç kötü değil. Bu harbi hiç kötü değil lan. Bakalım başka ne var? Çok güzel gözüküyor ama hiç gerek bak. Bak bu da güzel. Lacivert, turuncu, gümüş.
Sarı turuncu her neyse. Şu mu yaptı? Şunu mu yapsak ya? Bak ya bu, tamam mı? Ya da bu. Yalansız karar veremedim ya. Yani gerçekten karar veremedim hangisini yapacağıma. Ama bu benim gözüme daha çok hoş gitti ya. Yok ben bunu yapıyorum. Arkadan gümüş gözüksün, önden kırmızı gözüksün. Kafi. Şimdi geldik yükseltme ve ayarlamaya. Özel yükseltme dedik. Modifiye zaten yoktur. Klasik modifiyelerin vardır. Yok ben sana spoiler yapmayacağım. Hoş gitmedi çünkü. Tekerimizi yaparız. Ama bakalım teker açılarına bakalım. Yok bunlar gitmedi. Janta bakacağım. Şu jantı denemek istiyorum ama. Bu da çok güzel oldu. Hangisini yapsak ki? Ya hep buradan bakıyoruz ama bence bu ya. Yani bilmiyorum. Şuna bakayım. Bu çok hoş gözüktü benim gözüme. Bilmiyorum sizler nasıl düşünürsünüz ama bir motor güçlendirmelerine bakalım hemen 2 dakika. Kafi. Ya zaten en fazla olursan olursan S2 900 olursun. Aynen bak S2 901 oldu zaten hemen. Şunları yaptıktan sonra sen en fazla ne kadar gidersin? En fazla ne kadar gidersin? 420 diye düşünüyorum ben. 420'nin üstüne çok çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Turbo ne kadar düşürüyor? Yapalım. Şey sesi gelir. Supra sesi gelir. Jack jack. Neyse kanka. Fren diskleri zaten olur. Belki süspansiyonu indirebiliriz dedim. Yok yemedi. Önemli olan senin bir de virajların ya. Bir de senin virajlarına bakarız. Roll cage koy baba. Oo yok. Ağırlık azaltma yemedi. <laughs> Ağırlık azaltma yemedi babacığımız. Yapacak bir şey yok o zaman. Şanzımana da girişmem dedi. Okey. Şunu da ya yarış yapalım. Space, space, enter şekli misali. Buradan da şeye gidelim hemen. Neydi o? Söyleyemedim. İlk önce virajlarına bakacağım ben senin. Senin eğer ki virajların güzelse hemen otobana götüreceğim sana. Ki bana göre de bu arabanın çok da virajları kötü gibi değildir ya. Haydi toprakta çok iyi gidiyorsun lan sen. Şurada tam gaz bir viraja girelim bakalım ne olacak. Senin spoilerın kaç kilometrede açılıyor? Vites küçük. Dur çok yanlış yaptım onu, bir dakika. Şuraya bir girelim şöyle. Viraj kötü değil gibi, tam kestiremedim. Yani hem iyi hem kötü. Ufak driftlerle birlikte viraj alınabilir diye düşünüyorum. Şimdi benim düşüncem sen en fazla 400 lira 420 basacaksın. Çünkü buranın en sonuna kadar gideceğim ben. Tam şuraya kadar gidelim, hatta tam şurada yapalım. Bakalım şu kilometre, yani kaç kilometre yapıyorsun sen? 4.7 kilometre. 4.7 kilometrede bakalım sen ne kadar hıza çıkabileceksin. Oo, Focus ST mi o RS mi? Oğlum güzel kalktı lan. Bakayım. <laughs> Makas atarken kaza yaptı, kıyamam.
6'da yine tıkanıyor. Onu ben vites ayarında değiştiririm. Vites ayarını yaparım onun. 6'yı ayarlayabiliriz. Hadi kanka. Bu şeyde belli olur bu arada. Şu rampa aşağı gittiğimiz bir yer var. Ama 370-380 yine kafi bu arada. Hiç kötü değil. Allah. Kontrolü kaybettim bir ara. Şurada bir 390 gör lan. Ya tamam. Şurada virajını test et. Abav abav. Abav.
Bravo 6, come in. Bravo 6, what's your status?
<coughs> Ölüyorum amına. Ekiple videolar gelsin ya bu arada.